Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifleri 29. Bölge Birliği'nin 2021-2022 yıllarına ait 49. Olağan Genel Kurulu toplantısı Margi Hotel toplantı salonunda gerçekleşti. Kongreye bölge birlik başkanları, kamu kurum kuruluşları yetkilileri, üyeler ve vatandaşlar katılım gösterdi. Kongrenin açılış konuşmasını yapan Bölge Birliği Başkanı İsmail Atakan, Trakya bölgemizde Tekirdağ, Kırklareli, Edirne il ve ilçelerinde faaliyet gösteren 27 adet esnaf ve sanatkarlar kredi ve kefalet kooperatifi bulunmaktadır. Ayrıca Tekirdağ ili Süleymanpaşa ilçesinde yeni bir esnaf kefalet kooperatifimizin de kuruluşu gerçekleşmiş olup en kısa zamanda birliğimize kabulü gerçekleşecek ve kooperatiflerimizin sayısı 28'e çıkacaktır. 29. Bölge Birliğimize bağlı olan 27 adet kooperatifimizin tamamının kredileri açıktır ve bütün kooperatiflerimiz Türkiye Halk Bankası kaynaklarından %7,5 faiz oranıyla 60 aya kadar işletme kredisi, 120 aya kadar iş yeri edindirme kredisi, 84 aya kadar ticari araç alım kredilerini periyodik olarak vermeye devam etmektedir. Bugün burada gerçekleştirmiş olduğumuz 2021-2022 yıllarına ait hesap dönemi ve 2023-2024 yıllarına ait gelecek dönem olağan genel kurul toplantımızın başta ülkemiz genelinde faaliyet gösteren tüm esnaf ve sanatkarlarımıza ve daha sonra bölgemizde faaliyet gösteren tüm esnaf ve sanatkarlarımıza hayırlara vesile olmasını diler, işlerinizde bol bereketli kazançlar dilerim dedi. Bölge Birliği Başkanı Atakan'ın konuşmasının ardından saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Yönetim ve Denetim Kurulu'nun ibrasından sonra teşekkür konuşması için kürsüye gelen Başkan Atakan, bizleri akladığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun ifadelerini kullandı. Daha sonra gündemin son maddesi olan seçimlere geçildi. Kongrede seçime tek listeyle giren mevcut başkan İsmail Atakan ve ekibi güven tazeledi. Atakan'ın listesi şu isimlerden oluştu. Yönetim Kurulu İsmail Atakan, İbrahim Erdem Çobanoğlu, İlhan Dalkıran, Ayhan Can, Halil Kahraman, Ali Rıza Eti, Ümit Leventer, Atilla Gülşen, Ali Özen, Ümit Ökmen, Hasan Dükanlı. Denetim Kurulu Fahri Özkan, Hasan Bahri Korkmaz, Yunus Atay. Merkez Birliği temsilcileri İsmail Atakan, İbrahim Erdem Çobanoğlu, İlhan Dalkıran, Ümit Leventer.